Evet değerli Köy TV izleyicileri, bugün de A'dan Z'ye solucan gübresi üretimi programıyla karşınızdayız. Riverm'in Antalya bayisi Marvel Tarım'ın Antalya'daki süs bitkileri alanında yaptığı çalışmaları karşınıza getireceğiz. Süs bitkilerinde karanfilde solucan gübresinin etkinliğini, kök gelişimine ne gibi faydasını sağlamış, bunlardan bahsedeceğiz. Antalya'da da bildiğiniz gibi yoğun bir sebze tarımı yapılmaktadır. Aynı zamanda yoğun bir şekilde de kesme çiçekçilik üzerine de faaliyetlerini sürdürmektedir. Antalya ili bu bakımdan oldukça önde şehirlerimizden bir tanesidir. Ve solucan gübresinin bu alandaki faydaları da çalışmalarla ortaya daha net sonuçlarla konulacaktır. Evet, şimdi karanfilde ekimi yapılan setlerin üzerine katı solucan gübresi belli miktarlarda atılmıştır. Daha sonra toprakla karıştırılıp ekimler gerçekleştirilmiştir. Şimdi sizlere karanfilde yapılan uygulama alanını göstereceğiz. Evet değerli izleyiciler, şu anda Riverm'in Antalya yetkili bayisi Marvel Tarım'ın kurucusu Yakup Hamarat Bey yanımızda. Kendisinden karanfilde solucan gübresini nasıl uyguladılar, ne gibi etkilerini gördüler, bunları dinleyeceğiz. Evet Yakup Bey, karanfilde ne gibi çalışmalar yaptınız?
Şimdi Marvel Tarım olarak ilk önce sattığımız ürünün ne derecede çiftçiye faydası olup olmadığını anlamak üzere bir uygulama serası yaptık biz kendimize. Şu andaki uygulama seramızı görüyorsunuz. Burada karanfil ekimi var. Biz bu uygulama seramızı 10-11 gün önce diktik bu karanfili. Görüyorsunuz, siz de gayet iyi biliyorsunuz kesme çiçekçilikte 10-11 gün içinde böyle bir verimi almak çok zor. Tabii ki güzel gelişmeler olduğunda tespit ettik. Kökte özellikle katı solucan gübresiyle ekilen özellikle kesme çiçekte kökün çok sağlıklı ve çok verimli bir halde oluştuğunu gördük. Katı solucan gübresi kullandığımız Karanfil ekimiyle kullanmadığımızın arasında kökte özellikle %60, %70 daha iyi bir gelişim olduğunu gördük. Tabii ki ürünümüz ilk önce pazara çıkmadan önce uygulama seramızda da görmek bize gerçekten şu anda güzel çalışmalar sonucunda güzel bir şeyler verdiği zaman biz de sizin gibi mutlu oluyoruz.
Evet.
Çiftçiye bir şeyleri vermeniz lazım ki onlar da size bir şeyler versin. Ama verdiğiniz ürünü de kendiniz kullanıp da verimini ve nasıl şekilde o bitkinin gelişimini takip ettiğiniz zaman hem daha sağlıklı bilgiye sahip oluyorsunuz hem de çiftçiye anlatım açısından daha yararlı oluyor.
Evet, çok doğru.
Böyle bir uygulama serasında Marvel Tarım olarak da güzel bir uygulama başlattık ve iki tane ziraat mühendisi arkadaşımızla Antalya'da bunu takip ediyoruz. Dediğim gibi şu anda uygulama sonuçlarımız çok iyi. Birazdan da kök yapısını da gösterebiliriz bu Köy TV seyircilerine.
Evet, solucan gübresinin hep kaynaklarda kök sistemini bitkinin çok iyi geliştirdiğini görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunu sizler de araştırmalarınızla teyit etmiş oluyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Evet, değerli izleyiciler, bitkinin kök sisteminin iyi bir şekilde gelişmesi ne demek? Bitkinin topraktan olabildiğince çok verimli bir topraktan yararlanabilmesi demektir. İyi beslenmesi demektir. İyi bir beslenen bitkinin de verimi yüksek olmakla beraber, daha kaliteli ürünler sunmakla beraber hastalık ve zararlılara karşı da bağışıklık sistemi daha güçlü olacak demektir. Bu anlamda da solucan gübresi bitkilerimize yardımcı olmuş oluyor.
Aynen doğru, aynen doğru.
Karanfilde denemeniz var. Bunun dışında da denemelerinizi farklı bitkiler üzerinde de bildiğim kadarıyla yürütüyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Yani bu şöyle anlatayım. Bölge olarak şu anda Antalya bölgesindeyiz. Mesela Konya'da pancar üzerine, mısır üzerine uygulama seralarımızı, uygulama tarlalarımızı geliştirdik. Şu anda mesela katı gübreyle ektik. Sıvı gübreyle destekleyecek 3 tane uygulama yapacağız buraya. Tabii ki uygulama sonuçları güzel olduğu zaman istediğimiz şekilde yönlendirme de oluyor. Geliyor insanlar bakıyor. Bir şeyi gözleriyle gördükten sonra yani daha aynen aynen.
Daha çok almak istiyorlar değil mi?
Ve insanlara vermeden almak Allah'a mahsus.
Evet.
Biz ilk önce verelim, gösterelim dedik. Ondan sonra insanlar takdiri o şekilde göstermiş oluyor.
Göstermiş oluyorlar. Yakup Bey, burada uygulama şekli olarak seyircilerimize bunları da aktaralım. Nasıl yaptınız? Yani setlerin üzerine mi sadece döküm?
Aynen, aynen, aynen. Sadece setlerin üzerine katı solucan gübresi uyguladık ve bu şekilde uyguladığımız için de katı solucan gübresinin miktarını düşürüyoruz.
Evet, doğru.
Maalesef bazı kesimler bu konuyu yanlış biliyor. Mesela bir dönüm, 1 metrekare yere örnek veriyorum 200 kilogram katı veya 400 kilogram katı uygulanması gerekirken set şeklinde kullanıldığı zaman bu miktar %30, %40 düşüyor.
Tabii alan farklı olmuş oluyor.
Aynen yani
Örneğin işte yanda aralar var. Orada toprağı kullanmış olmuyorlar.
aynen aynen ve katı solucan gübresinin de toprağa vermiş olduğu şeyleri kimse inkar edemez.
Faydalarını.
Yani müthiş bir ürün şu anda. Ve uygulamada da set şeklinde yapıldığı zaman miktar çok düşüyor. Maliyet de düşüyor. Çiftçiye de bu cebine artı gelir olarak giriyor.
Evet. Peki çiftçi toprağını düzenlemek isterse, yani ben verimimi almak istiyorum ama toprağımı da düzenlemek istiyorum derse o zaman her tarafa uygulattırıyorsunuz.
Aynen, aynen. Aynen, aynen doğru. O şekilde uygulattırıyoruz.
Evet.
Ve katı solucan gübresinin gerçekten faydasını şu anda görmüş durumdayız. Sıvı da uygulamalar şeklinde yapmak üzere devam ediyoruz. Sıvının da müthiş şekilde bir desteği olmaya başladı.
Evet.
Şu anda uygulamada kendimiz gayet memnunuz. Sattığımız çiftçi de memnun. Sonuçta herkes memnun olduğu için biz de mutluyuz yani.
Evet. Yakup Bey, Riverm'in Antalya'da yetkili bayisisiniz Marvel Tarım olarak.
Doğrudur.
Antalya'da ya da bölgelerinizde pazar durumunuz nasıldır? Ne kadar etkilisiniz? Ne yönde ilerliyorsunuz? Bunlardan bize biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Şimdi kısaca şöyle anlatayım. Antalya bölgesinde biz takriben bir 4 ay önce girdik.
Evet.
Marvel Tarım olarak Riverm'in bayisi olarak Antalya, Konya ve Karaman'da. İnanın 4 ayda girdiğimiz tüm yerde bir tepki almadık. Daha önce merdiven altı dediğimiz üreticiler maalesef çiftçiye katı solucan gübresini damıtarak, düdüklü tencerelerde yaparak vermişler. Yani şimdi gidiyoruz çiftçinin yanına, maalesef merdiven altı üreticimiz diyor ki ya biz aldık, merdiven altı üreticiden alan çiftçilerimiz biz aldık faydasını görmedik diyor. İnanın sadece Antalya bölgesinde 2000 litreye yakın uygulama yaptık. Yani bedava uygulama yaptık ama ürünü anlatmak için mecburuz. Çünkü merdiven altı üreticisi çiftçiyi solucan gübresinden soğutmuş. Yani damıtma sistemiyle biliyorsunuz mikroorganizmalar 36 saat veya 72 saat yaşar damıtma sistemiyle. Şimdi insanlar kazanlarda yapıp götürüp çiftçiye satıyor. 36 saat yaşayan bir mikroorganizma ne kadar bitkiye faydası var? Maalesef altlarına yazıyorlar 12 ay raf garantisi olduğunu söylüyorlar. Çiftçimizi bu şekilde kandırarak merdiven altı üreticisi büyük bize bir darbe vuruyor. Ama bizim her gittiğimiz uygulama yaptığımız çiftçi bazıları serasına bile sokmuyordu bize. Biz kullandık, yani biz kullandık kötü diyorlar. Ama biz seralara girdikçe, seralardaki uygulamalarımızı yaptıkça, insanlar aradaki farkı gördükçe çok iyi bir dönüş almaya başladık. Yani o ve ektiklerimiz artık yavaş yavaş bize biçmeye geliyor yani. Ama bugüne kadar <laughs> gerçekten hep ektik. Ha bu da emek olmadan yemek olmuyor.
Gerçekten çiftçiye doğru dürüst bir şekilde yaklaşıldığı zaman inanın çiftçi şu anda bir arayış içinde. Topraklarımız biliyorsunuz kanser. Topraklardaki biliyorsunuz bakteri oranları bayağı bir verimlilik oranları düşük. Yani biz şöyle anlatayım. Biz çiftçiye anlatmaya devam edeceğiz doğruyu. Dürüst bir şekilde anlatacağız. Kazanacağımıza eminim. Çünkü dönüşümler o şekilde şu anda.
Çok güzel. Ben buradan bir seslenişte de bulunmak istiyorum yetkililerimize. Gerek çiftçilerimizi korumak bakımından, gerekse de solucan gübresi gibi değerli bir ürünü, değerli bir markayı korumak bağlamında merdiven altı, yani kurallarına uygun olmayan, çiftçiyi yanlış yönlendirecek bir şekilde üretimini yapıp pazarlamasını gerçekleştiren tüm kişilere buradan gerekli yaptırımların verilmesini arzu ediyorum.
Tabii, tabii.
Aksi takdirde solucan gübresi gibi değerli bir ürün, topraklarımız için gerekli olan bir ürün maalesef gerektiği kadarıyla Türkiye topraklarıyla buluşmadan çiftçiler tarafından bir ön yargıyla kesilmiş olacaktır haklı olarak. Çünkü yanlış anlatılma, çiftçileri zarara sokturma gibi durumlarla karşı karşıyayız.
Aynen doğru. Aynen doğru.
Sürekli böyle cümleler duyuyoruz çiftçilerden. Bu nedenle de diliyorum ki yetkililerimiz gerekeni yapacaklardır. Son bir sorum daha var. Sera oldukça sıcak, sizi de çok yormak istemiyorum.
Evet, sıcak. Yok, estağfurullah.
Pancar'da da uygulama yapıyorum dediniz Konya bölgesinde.
Evet, evet, Konya bölgesinde.
Ne aşamada acaba, ondan da bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi pancarda bizim 3 sefer maalesef ekim dönemine yetişemedik pancarda. Ekim dönemine yetişemediğimiz için katı gübreyi kullanma olanağımız olmadı. Fakat sıvı solucan gübresini kullandığımızda pancar boyutlarını %80 veya 90 oranında bir artış gördük. Artı ilk uygulamada 15 gün sonra sıvı solucan gübresi uyguladıktan 15 gün sonra yaprak gelişiminin 19 yapraktan 18 yaprak olan uygulama yapılmayan bölgenin bizim 27-28 yaprağı.
O bayağı artış olmuş yaprak gelişiminde.
Aynen, aynen. Artı pancarları söktük ilk uygulamada 15 gün arayla bir pancar söktük. Arasındaki fark %70 %80'lere varıyor.
Kök kısmındaki gelişme.
Aynen doğru. Pancardaki gelişme. Biz ikinci uygulamamızı yaptık. 2 gün sonra tekrar söküme gideceğiz. Üçüncü uygulamamızı da yapacağız tabii Konya'da bunun uygulamasını. Ve yani pancar üreticileri özellikle bu konuda çok heyecanlandı.
Evet.
Yani sıvı solucan gübresinin gerçekten bu şekilde yararlanacağını hiç düşünmüyordu. Şu andaki periyot çok güzel. Tabii ki pancar üreticisinin en büyük istediği şey polar seviyesinin arttırılması.
Evet.
Ve bu polar seviyesini arttırma konusunda da iddialıyız.
Evet.
İnşallah polar seviyesini en az 1-2'den üzeri, yani 14-16 olan polar seviyesi olan pancarı 18-20'lere, 22'lere veya 20 seviyesi olan pancarın 22-24 polar seviyesine çıkarmak için çalışıyoruz ve şu andaki dönüşümler de güzel. O konuda da iyi bir çalışmamız devam ediyor Konya bölgesinde.
Çok güzel. Yani şu anda evet. Evet, şu anda ne kadarlık süre oldu bu?
İlk uygulamamızı takriben 25 gün önce yaptık. İkinci uygulamamızı 10 gün önce yaptık. Şu anda üçüncü uygulama için bir 5 gün sonra tekrar gideceğiz.
Yani toplamda ikinci uygulamadan sonra mı o kök bölgesine bakmıştınız?
İkinci uygulamada da sökeceğiz.
Ha, tamam.
Aradaki farkı ilk uygulamada %60-70 gelişimini gördük.
Hı hı.
İkinci uygulamada ne kadar büyüdüğünü göreceğiz. Üçüncü uygulama yapıldıktan sonra ne kadar göreceğiz. Bir de ayrıca söküldükten sonra polar seviyesine bakacağız.
Evet.
Bizim için bu çok önemli. Çünkü pancardaki polar seviyesi yükseldiği zaman yani şeker fabrikalarında çok büyük, yani çok büyük derken milyon YTL'ler şeklinde, yani çok büyük şekilde bir katkı sağlayacak.
Evet.
Ama bu konuda da çalışmamız devam ediyor. Bir de ayrıca benim üzüldüğüm nokta şu. Sıvı solucan gübresini biz Ürdün'e gönderdik.
Evet. Çok güzel.
Analizini Ürdün'de de yaptırdık. Yani bugün Orta Doğu pazarına hakim olan bir Ürdün.
Evet.
Ve bizim Ürdün'de yaptırdığımız analiz sonucu İsrail ve Amerika'da üretiyor biliyorsunuz bu solucan gübresini.
Evet.
Bizim Riverm olarak gönderdiğimiz sıvı solucan gübresi Amerika ve İsrail'in ürettiği solucan gübresinden organikliği daha yüksek çıktı.
Evet, bu çok güzel.
Yani şimdi mesela Türkiye'de inanın sadece Türkiye'de değil, bu işi yurt dışında araştırarak bir şeylere devam etmek istiyoruz. Şimdi biliyorsunuz çiftçinin yaş ortalaması Türkiye'de maalesef 60-65.
Evet.
Avrupa'daki çiftçinin ortalaması en fazla 30-35 civarında ülkelerine göre. Şimdi çiftçiyi ne kadar bilinçlendirirsek bizim topraklarımız o şekilde kurtulur.
Ve geri dönüşü güzel olacaktır. Evet.
Yani o şekilde. Şu anda çalışmalarımız gayet güzel. Dönüşümler de güzel. Bakalım önümüzdeki günler daha güzel olacağını düşünüyorum.
Daha güzel olacağına inanıyoruz.
Evet.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz Yakup Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buraya kadar geldiniz. Bizim yaptığımız çalışmaları gördünüz. Gerçekten biz de size teşekkür ederiz. Ya biz burada çalışıyoruz. Siz orada çalışıyorsunuz. Önemli olan çiftçinin ve tarımın kazanması.
Evet değerli izleyiciler, bugün Antalya'daydık. Antalya'da karanfil serasını karşınıza getirdik. Yakup Bey'in uygulama yaptığı, deneme yaptırdığı farklı seralar da var. Bunlardan birkaçını gösterebileceğiz sizlere. Evet Yakup Bey, farklı uygulama yerlerimiz nereler? Bugün bizlere hangilerini göstereceksiniz?
Şimdi o kadar çok serada uygulama yaptık ki sizi gezdirsek herhalde bir 3-5 ay burada kalırsınız. Biz sadece 2-3 tane seramız daha sizi gezdirelim. Sebze üzerine seralarımız var. Oraya geçeceğiz. Daha sonra da Elmalı bölgesine geçip orada çekimlerimize devam ederiz.
Evet, şimdi yeni bir diğer seramıza geçeceğiz.
Evet Yakup Bey, salatalıklarımızla ilgili, buradaki denemelerimizle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Kısaca sizden yine bir ön bilgi alalım.
Şimdi Antalya Aksu bölgesinde sadece 300 metrekare bir alanda seranın içinde sırf organik gübre kullanılarak hiçbir kimyasal kullanılmadan bir uygulama gerçekleştirdik. Uygulamayı yapan çiftçi arkadaşlarımız burada. En sağlıklı, en güzel bilgileri onlardan alırsınız. Onların düşünceleri bizim için daha önemli. Biz onlara sözü aktaralım, onlar devam etsinler.
Evet, Sayın Deniz Bey ve Zafer Bey yanımızdalar. Sizlerle arzu ederseniz sera alanımıza geçelim. Orada anlatımlarımıza devam edelim. Buyurun. Evet Zafer Bey, bize burada uygulamaya nasıl başladınız? Toprağınızı önce iyileştirdiniz mi? Sadece dikimle mi beraber yaptınız? Yani tam olarak neler yaptınız? En başından şu anki duruma kadar özetleyebilir misiniz?
İlk önce toprağı tesviye işleminden başladık. Bir patlatmaya toprağı bir karıştırdık. Ondan sonra bu solucan gübresinin katı olan kısmını toprağın çeşitli yerlerine eşit bir şekilde dağıtılacak şekilde her tarafına dağıttık katı gübreyi. Sonra tekrar toprağı tesviye ederek ondan sonra toprağı hazırlama pozisyonuna geçtik. Ayrıca dikim yerlerine, fidelerin dikim yerlerine 20'şer gram, 30'ar gram tekrar atarak dikim işlemini gerçekleştirdik. Fideler kendini göstermeye başladıktan sonra alttan damlamadan sıvı ve üstten tekrar yağmurlama sistemiyle gibi üstten sıvı gübreyle de çalıştık.
Evet.
Tek yaptığımız işlem budur.
Evet. Önce toprağınızı hazırladınız. Daha sonra katı solucan gübrenizi kullandınız.
Mutlaka. Evet.
Tekrar bir tesviye işlemi ve dikimle beraber yine fide çukurlarına gübre uyguladınız katı.
Aynen, aynen.
Daha sonra yapraktan ve damlamadan sıvı uyguladınız.
Hep sıvı, sıvı.
Doğrudur.
Başka bir şey uygulamadık.
Evet, farklı bir solucan gübresi dışında farklı bir gübre uyguladınız mı?
Uygulamadık.
Uygulamadınız. Hasat gerçekleştirdiniz mi? Daha ilk hasat oldu mu?
Geçirdik. Bundan bir hafta önce başladık hasat toplamaya. Zaten salatalıkta gün aşırı hasat olur. Mesela bugün günlerden pazar, bugün tekrar bir hasat gerçekleştireceğiz. Salı günü tekrar bir hasat gerçekleştireceğiz. Böylelikle gün aşırı hasat gerçekleştireceğiz.
Peki Deniz Bey, size bu sorumu da sorayım. Salatalıklarınızda şu an bu alanınızda solucan gübresini uyguladınız. Peki uygulamadığınız alan var mı? Orada bir verim kaybı ya da farklı bir durumla karşılaştınız mı? Hani kıyas yaparsanız ne gibi farklar gördünüz?
Evet, biz test için bir sıra bıraktık ama şu anda o sıranın hepsini kaybettik maalesef. Şu anda test için Bir görsel bir şeyimiz kalmadı. Sadece solucan gübresiyle ürettiğimiz ürünler var şu anda. Çünkü test için bıraktığımız diğer ürünlerin hepsini kaybettik maalesef.
Kaybetme nedeniniz?
Hem sıcaktan dolayı hani bu tür detayları Zafer daha açıklayıcı anlatır tabii ama tabii ki bitkinin daha güçlü, daha sağlıklı olmasını sağladığını bize ispatladı kesinlikle.
Evet. Sıcak faktör oldu o halde. Oldu. Yani şöyle söylemiş olayım o zaman, sıcak dönemde solucan gübresinin bir diğer önemli özelliği de nemli olmasından dolayı bilhassa kurak koşullarda, sıcak mevsimlerde bitkinin yardımcısı olmuş oluyor nemli olan içeriğinden dolayı. Burada sizin anlattığınızda da tam denk gelmiş oluyor diyebilirim o halde. Yani uygulama yapılmayan alanda hani sıcak etkisiyle kaybolması, uygulama yapılmayan alanın varlığını sürdürmesi burada o nemlilik özelliğinden dolayı bitkiyi yardımcı olmuş, destek olmuş olduğunu söyleyebiliriz o halde.
Kesinlikle. Kesinlikle hani biz faydasını gördük bu konuda.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi uygulama yapılmayan alanda fideler çok küçük kalmış, gelişmeyi gösterememiş. Aynı zamanda bazı yerlerde de çıkmamış fidelerimiz. Uygulama yapılan alanlarda da çıkmışlar. Tabii ki bildiğiniz üzere tarımın hiçbir şekilde tek yönlü bir sebep olmaz. Yani bir sıkıntıya tek bir nedeni yoktur. Fakat burada bu fidelerimizin hani çıkmamasının sebeplerinden bir tanesi olarak da sıcaklık faktörünü gösterebiliyoruz. Burada aynı sera içerisinde aynı toprakta hani bir bölüm sıranın uygulama yapılmayan alanın çıkmaması ve uygulama yapılan alanların sizlerin de gördüğünüz gibi çıkması burada solucan gübresinin bu kurak dönemden dolayı etkinliğini vurgu yapıyor. Bu dönemde bitkiye yardımcı oluyor diyebiliriz. Evet Yakup Bey, sizlerin bu konuda düşüncelerini alabilir miyiz? Yani çalışma yaptırdınız. Şu anda arada çiftçilerimiz yapılan çalışmadan memnunlar.
Evet.
İlk hasatlarını gerçekleştirmişler.
Evet.
Uygulama yapılan yapılmayan kendi deneyimleri ve gözlemleriyle de görmüş oluyorlar. Sizler ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz?
İnanın ben bir aydır gelmiyordum kendilerinin yanlarına. Kendileri uygulamasını yapmış. Ben de şaşırdım. Ciddi söylüyorum, ben bu kadar beklemiyordum. Yani şu andaki şu pozisyonu görüp de bir de arkamızdaki yani farkı gördükten sonra söyleyecek bir şey yok.
Evet, çok ciddi bir fark var.
Gerçekten katı gübreyle başlayıp da devam ettiler ve sıvı vererek yaptılar ve hiçbir şekilde kimyasal kullanılmamış.
Evet.
Şu anda kimyasal kullanılmayan bu 300 metrekare alanda böyle bir gelişimi sağlamak İnanın benim beklediğim sonuçlardan biri değildi. Ben de şaşırdım.
Evet.
Ama gerçekten az önce bir tane salatalık yedim. İnanın kokusu, tadı, o eski zamanlardaki o mis gibi domatesin kokusu, mis gibi salatalığın kokusunu alabiliyorsunuz.
Evet, orada da araya gireceğim, sözünüzü bölüyorum.
Evet.
Solucan gübresinin bitkinin kalitesine de etkisinin olduğuna sürekli vurgu yapıyoruz. Bu kalitelerden bir tanesi de özlediğiniz o geleneksel tatlara sizleri götürüyor. Lezzet, aroma hissetmiş oluyorsunuz, elde etmiş oluyorsunuz. Evet değerli Köy TV izleyicileri, şu anda da Antalya Elmalı ilçesinin Çaybaşı köyündeyiz. Domates serasındayız. Bu domates serasında da yine solucan gübresi, sıvı solucan gübresi uygulaması yapılmıştır. En az 2 kez olmak kaydıyla bununla ilgili detayları alacağız. Ürünlerin gelişmesini ve çiftçimizin gözlemini değerlendireceğiz. Öncelikle Yakup Bey size sormak istiyorum.
Evet.
Burası bir önceki seramıza göre bir yükseklik farkı var.
Evet.
Bunu bilinçli mi seçtiniz?
Evet, biz özellikle bu konuyu bilinçli seçtik.
Neydi?
Sebebi de şu. Şimdi önceki iki çekimimizi biz deniz seviyesinin 0 rakımında veya 3-5 rakım dediğimiz rakımda yaptık. Ama şu andaki rakım 900'de 1000 rakım ve 900'de 1000 rakımda olan, şu anda Elmalı'dayız. 140 kilometre bu çekimi yapmak için geldik. Yani 1000 rakımın civarında olan bir serada ürünümüzün ne gösterdiğini, neler yaptığını, ne şekilde yapıldığını bir ortaya koymak istedik işin açığı. Kardeşimiz Yasin burada, kendisinin görüyorsunuz gayet memnun ve işin güzel yanı şu, katı uygulama yapmadan, yani ekim zamanı değil, katı uygulama yapmadan direkt sıvı uygulamasındaki elde ettiği sonuçları sizin sorularınız veya görüşleriniz varsa kendisine iletin. Ben size bırakayım. Yasin kardeşim konuşsun. Buyurun devam edin.
Teşekkür ediyorum. Yasin Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz, seranızı bize açtınız. Sizler aracılığıyla burada solucan gübresinin, sıvı solucan gübresinin domatesteki etkisini çiftçilerimize aktarmış olacağız, göstermiş olacağız. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum size. Kaç kere uygulama yaptınız? Yakup Bey'in belirttiği gibi katı uygulama yapmadınız.
Evet, katı uygulama yapmadım.
Doğru mudur?
Ben buna damlamadan ya pişmanım yani.
Pişman mısın katı uygulama yapmadın?
Niye <laughs> şöyle söyleyeyim? Hiç olmadık bir kısmına uygulasam hiç olmadık şu anki farkını görür ve başka yerde de yine uygulama fırsatı bulurduk. Onun şu an nasıl netice verdiğini bilmiyoruz yani.
Ama şimdi sıvıyı uyguladın.
Ama uygulasam iyiydi.
Sıvının sonuçları.
Ben sıvıyı uyguladım. Sıvının sonuçlarından ben açık söyleyeyim, ben memnunum. Şöyle yani Toraman'a göre, yani Orobanş diğer adıyla ona göre ben çok memnunum. Buraya giren kişiler, yani seraya gelen kişiler Toraman'a rağmen bu bitki hani kurumamış diyenler.
Evet. Evet.
Yani ben 2-3 kişiden duydum bunu.
Evet.
Yani güzel götürmüşsün. Tele ulaştım zaten, bir sıkıntı yok. Ve bitkin kurumamış. Normalde kurutur diyenler oldu.
Evet.
Yani benim bitkim Allah'a şükür, yani o şeye rağmen belki çok da iştah açıcı bir durum olmasa dahi hani Toraman, Orobanş'a rağmen ben memnunum yani, açık konuşayım.
Öncelikle şey yapalım. Kaç kere bir uygulama yaptınız? Bunu ben sana.
Uygulamayı ben bir kere yaptım. Damlamadan bir kere yaptım. Üstten bir kere yaptım.
Toplam 2 kere yaptınız.
Toprağım iki uygulama yaptım. Bir uygulama daha yapacağım 3-4 gün sonra Allah nasip ederse.
Evet.
Yani ondan sonra da Allah kerim bakalım.
Evet, inşallah. Uygulamanızın ilk yaptığınız dönemle ilgili bilgi verebilir misiniz? İlk hangi dönemde uygulamanızı yaptınız?
Şöyle söyleyeyim. Ben bundan 25 gün önce bir uygulama yaptım. Yani damlamadan verdim. Mehmet Bey'le tanışmıştık o zamanlar. Ve üstten de çok güzel verim alacağını söyledi. Ya benim aslında şöyle söyleyeyim. Maliyet açısından da demeyeyim de güvenemediğim için gübreye, yani alayım mı almayayım mı diye bir tereddütte bulundum çok.
Evet.
Ve sonradan hadi almışken üstten de uygulayalım dedik. Yani tereddüt ettim yani.
İlk başta tereddüt ettiniz ama şimdi memnun kaldınız.
Şimdi yani ben memnunum şu an.
Evet, ben birkaç şey aktarmak istiyorum. Yasin Bey'in tabir ettiği Toraman adlı bitki orabançtır. Bitkiler için parazit bir bitkidir. Bitkilerin kökleriyle sarılarak öz sularıyla beslenen bir bitkidir. Bu bitkinin kök bölgesinde, çevresinde olduğunda bitkiyi kurutur, onun gelişmesine engel olur. Ancak sıvı solucan gübresinin uygulanmasıyla Yasin Bey bu durumun önüne geçmiş durumda. Hatta uygulamadan sonrasında boy artışına dair de kendisi belli işaretler koymuş ve bu boy artışını elde etmiş. Sizlerin de gördüğü gibi serada oldukça iyi domatesler de elde etmiş bulunmakta. Bunun nedenini şuna bağlayabiliriz. Sıvı solucan gübresi içeriğinde çok sayıda yararlı mikroorganizmalar içermektedir ve suyla karıştırıldığında bu mikroorganizmalar aktif oluyor. Siz bunu gerek topraktan gerekse yapraktan uyguladığınızda bu aktif olan mikroorganizmalar bulundukları bölgede faaliyete geçmiş oluyorlar. İlk damlamayla uygulama zamanınız muhtemelen en iyi ana denk geldi ve orada orabanşın etkisini zayıflatmıştır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet Yasin Bey, İlk uygulamanızı yaptınız, bir 3-4 gün sonrasında bir üçüncü uygulamanızı daha yapacağınızı ifade ettiniz.
Evet.
Şu an solucan gübresini kullandığınız için memnunsunuz Orabanj'dan dolayı.
Evet.
Solucan gübresinin aynı zamanda bitkiyi dona karşı koruma gibi bir özelliği de var. Şu an yaklaşık 1000 rakımın üzerindeyiz ve burada da donlara karşı pek çok bitki çeşidini koruma faktörünü gösteriyor. Bununla beraber de uygulamayı düşündüğünüz, yani katı solucan gübresini de bu kış sezonuyla beraber kullanmayı planlıyor musunuz?
Yani biz zaten ben öbürkü ikinci uygulamayı yaptıktan sonra zaten üstten devam edeceğim bunu uygulamaya bir 15-20 gün arayla. Ne zaman ta ki sezon bitene kadar devam edeceğim yani. Don o ister geç olur ister erken olur.
Evet.
Yani diğer sezon sonunda da onun zaten faydasını don olduğu zaman da görürüz yani.
Hasatınızın bereketli olmasını diliyorum Yasin Bey. Ve tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum size.
Yakup Bey, eklemek istedikleriniz var mı?
Şimdi eklemek istediğim konu şu, inanın böyle çiftçinin mutlu olması, çiftçiye bir şey verdiğiniz zaman onun gerçekten yüzünün gülmesi veya çiftçiye bir şeyleri aktarıp da onların da alması bizi de mutlu ediyor. Yani 140 kilometreyi inanın bu kardeşimizin yanına gelip acaba ne yaptı, ne etti ona bakmak için geldik. Ve çiftçinin mutlu olması bizim mutluluğumuz. Söyleyeceğimiz bu kadar. Yani çiftçi mutluysa biz de mutluyuz sonuç olarak.
Teşekkür ederim. Mutluyuz. <laughs> Evet değerli Köy TV izleyicileri, A'dan Z'ye Solucan Gübresi Üretimi programımızın bugün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Köy TV'yi izleyin, köyde hayat var.